Varlık Yönetiminden herkese merhaba efendim. Biliyorsunuz bu programda pazartesileri saat on üç otuzda beraberiz ve farklı sektörlerden üst düzey konuklarımızı ağırlıyoruz. Bugün biraz tokenizasyon konuşacağız ama e, neyle ilgili derseniz gerçek dünya varlıkları diye tabir ediyoruz ama onun açılımını yapacağız ve özellikle sanat eserlerine bu dönemde, yani pandemi sonrasında çok fazla ilgi vardı ve özellikle sanat eserlerinin değerlemelerinde ciddi artışlar gördüğümüz için parçalı sanat satımı ne demek, nasıl yapılıyor? Artiox'la birlikte konuşacağız. Bugün Artıox kurucu ortağı Tuncay DAKDEVİR bizlerle. Tuncay, hoş geldin.
Hoş buldum.
Çok teşekkür ederim. Kendisi normalde Ankara'da. Biz davet edince sağ olsun kırmadı, geldi. Ve özellikle tabii Artiox'u da yakından takip ediyoruz. Zaman zaman böyle seninle de hep konuşuyoruz. İlginç bir sektör, ilginç bir iş. Çok da büyümeye açık şu anda, özellikle işte yurt dışında benzerlerine baktığımız zaman ki birazdan zaten rakamlarla detaylı bir şekilde böyle ele alacağız.
Hı hı.
Şimdi önce tabii biraz baştan e, hani filmi başa sarıp konuşalım.
Evet.
Yani bir kere token nedir, tokenizasyon nedir? Bunlarla ilgili halen daha kavram karmaşası yaşanabiliyor. İstersen önce onları anlatalım.
Tabii bence de süper olur. Önce e, token nedir onunla başlayalım isterseniz. Token aslında blok zincir teknolojisini konuştuğumuzda iki bin on dört yılında Ethereum'un hayatımıza girmesinden sonra e, hayatımıza giren kavram. E, bu da şöyle açıklayabiliriz bunda. Zincir üzerinde zincirlerin kendi coinleri varken aynı zamanda zincir üzerinde üretilen diğer projeleri belirtmek için tokenler kullanılıyor. Ya da bu projelerin sunmuş olduğu hizmetlerden e, ya da protokollere katılım haklarına kadar birçok çeşitli alanlarda tokenler kullanılıyor ve kullanıcılar bu tokenlere sahip olarak oradaki sahipliğini kanıtlar niteliğe bürünüyorlar. Tokenizasyon kavramı da aslında bununla çok e, birleşik. Nedir? E, bütün bu bahsettiğimiz tarafta varlığın kendisini seçtikten sonra onu zincir üzerinde belirtmeye tokenizasyon deniyor. Senin de bahsettiğin gibi yakın zamanın e, trend konularından biri de gerçek dünya varlıklarının tokenizasyonu. Peki bu nedir? Gerçek dünya varlıkları nedir? Ya da onu e, biraz e, derine girersek aslında bunlar bildiğimiz geleneksel finansal ürünler olabiliyor, emtialar olabiliyor, hisse senetleri, borçlanma araçları olabiliyor. Ya da itibari para birimlerinin temsiliyeti olabiliyor. Stabil coinler, buna çokça kişi aşinadır. Ya da bunların dışında banka dışı varlıklar diye tanımladığımız emlak, sanat eserleri, özel sermaye, likit olmayan özel fonlar, Ulaşılması zor ticareti geleneksel anlamda mümkün olmayan ürünler olabiliyor. Bütün bunları şimdi yeni bir dönemde e, tokenize ederek aslında kitlelerle buluşturmayı hedefliyor teknoloji tarafı.
Bu bir halka arz metodu da desek doğru olur mu sence?
E, Evet, yani regüle piyasalardan ayrıldığımız zaman evet bu kavramı kullanabiliriz ama kullanmak tehlikeli de olabilir. Çünkü araçlar çok farklı. Burada dediğim gibi bir sanat eserini de halka arz edebiliyoruz. Bunun tam karşılığı bu mudur? Evet, kavramsal olarak öyle kitleleri açıyoruz. Ama halka arz e, terimini kullanmak doğru olur mu bilmiyoruz.
Evet, şimdi burada elbette sanat eserlerini tokenize etmeyi konuşacağız. Çünkü e, Türkiye'de aslında ilk Artiox'un yapmış olduğu bu iş. E, biraz bahseder misin? Nereden başladınız? Nasıl bu hikaye evrildi? Ne yapıyorsunuz tam olarak?
Tabii. Ee, aslında keyifli bir hikayeye dayanıyor. Ee, sevgili kurucu ortağım Cemal'le birlikte e, başka bir iş toplantısındayken o koleksiyoner e, kimliğinden bahsediyordu. Sanat eserlerinin ne kadar iyi kazandırdığını, ne güzel getirileri olduğundan bahsederken ben de o zamanlar bu alana girmek istedim kendi bireysel bir şekilde, ancak o kadar param yoktu. Dolayısıyla Artiox'un aslında ilk müşterisi kendimdim. O problemle karşılaştım ve dedim ki ben bu sanat eserlerine en azından ortak olabilmeliyim. Çünkü burada e, kazançlı bir alan var. Sonra Artiox'u keşfettik, e, ortaya koyduk diyeyim. Bu, bunun üzerine geliştirmeler yaptık ve iki bin on dokuz yılından bu yana e, çalışmaya devam ediyoruz. Oldukça da büyüttük.
Evet, şimdi dolayısıyla bir sanat eseri hub'ı var diyelim. Oradaki sanat eserlerine ulaşmak isteyenler de Artiox vasıtasıyla aslında ulaşabiliyor ama tabii mesela şu anda fon yatırımcılığı tarafında bile, yani işimizin öbür tarafı, e, halen daha bilinmeyen çok şey var. Ve böyle güven unsurları falan da biliyorsun çok tartışılıyor.
Evet.
Bahsedelim yani burada nasıl bir hani yatırımcı kitlesi var, nasıl yatırımcı olunuyor, ne yapılması gerekiyor?
Ee, isterseniz ben Artiox'ta sanat eserlerini nasıl arz ediyoruz, kullanıcılarla nasıl buluşturuyoruz ondan bahsedeyim. Ya da sanat eserine neden yatırım yapılır? Buradan da bahsedebilirim. Şöyle, sanat eserleri aslında dünyanın en eski yatırım araçlarından, varlık saklama araçlarından biri. Şöyle ki dünya üzerinde de yıllık altmış beş milyar, yetmiş milyar dolarlık bir sanat market hacmi söz konusu. Ancak buna toplumun sadece yüzde biri katılabiliyor. Sebebi de yüksek giriş bariyeri olması. Artiox'un ilk çözdüğü problemlerden biri de aslında bu. Sanat eserlerini tokenize ederek kitlelere arz ettiğinde giriş bariyeri olmadan kullanıcılar bu alana dahil olabiliyorlar.
Ee, sanat yatırımlarında diğer önemli nokta ise sanat eserinin iyi seçilmesi. Biz Artiox'ta her zaman yatırım sınıfı sanat eserlerini arz ederek aslında kullanıcı tarafında bilgi birikimi, e, gözün gelişmesi, çeşitli okumalar yapılması gibi birçok e, adımı atlatmış olup sadece beğendikleri esere gönül rahatlığıyla yatırım yapabilmelerini sağlıyoruz. Peki bu süreç nasıl işliyor? Koleksiyonerin bize ya da bizim koleksiyonere ulaşmamızla aslında sanat eseri seçiliyor. Burada yatırım sınıfı olması çok önemli. Yatırım sınıfı sanat eseri nedir? E, ikincil piyasası oluşmuş, e, fiyatı kanıtlanabilir, çeşitli kaynaklar tarafından otantikasyonu konusunda sıkıntılar görülmeyen, o, o konuda da emin olunan eserler aslında yatırım sınıfı eserler olarak görülebilir. Biz bu eseri belirledikten sonra ve otantik olduğunu da kanıtladıktan sonra bu eseri sigorta ettiriyoruz. Aslında kullanıcılar Artiox'ta sanat yatırımı yaparken sigortalı bir varlığa da yatırım yapmış oluyorlar. Ardından blok zincir üzerinde tokenize ediyoruz. Yani her esere özel bir token oluşturuyoruz ve kullanıcılarımızla paylaşıyoruz bunu. Belirlenen tarihlerde ise kullanıcılar bu halka arza katılıyorlar. E, diledikleri kadar yatırım yapabiliyorlar. Ardından da platformumuzda listeleniyor ve alım satımını kolayca gerçekleştirebiliyorlar.
Yatırımcı olabilmek için minimum bir yatırım bedeli var mı?
Ee, yok. Şöyle, Artiox'un bence en önemli e, marjinal özelliği de bu. Milyonlarca lira değerindeki bir sanat eserine ortak olmak için e, alt limit yok. Şu an e, biz hatta rekor tersten tutuyoruz. Bu benim çok hoşuma gidiyor. on iki kuruşla Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir vatandaş e, milyonlarca liralık bir sanat eserinin ortağı, bir parçasına sahip.
Şimdi burada elbette yatırımcı perspektifinden hep şu sorgulanır. Yani ne kadar kazanacağım, getiriler ne? Biraz o dünyayı genişletelim mi? Yani çünkü şu anda biliyoruz ki hani çok kıymetli Türk sanatçıları var. Sizin zaten bünyenizde bulunan birçok eser, hepsi de oldukça değerli eserler. Ee, nasıl onları keşfediyorsunuz, nasıl bünyeye dahil ediyorsunuz ve yatırımcı baktığı zaman hani böyle bir elbette garanti bir getiri vermek hiçbir enstrümanda zaten mümkün değil ama belki hani geçtiğimiz yıllarda özellikle örneklem olarak e, ilginç gelişmeler yaşandı, onları söyleyebiliriz bence.
Evet, e, örneklerle de desteklemek bence faydalı olacaktır. Çünkü bu alan e, kitlelerce bilinmiyor, ulaşılamaz olduğu için daha öncesinde çok da ilgi gösterilmemiş. E, şöyle rakamlar ya da sayılar verebilirim size. Biz üç buçuk yıl önce arz ettiğimiz bir eserimiz geçtiğimiz aylarda yeniden satışa çıkarak exit edildi. Yani yeni bir e, sahibine ulaştı. Burada kullanıcılarımız, ilk yatırım yapan kullanıcılarımız on bir kat değer kazandırdığı yatırımlarına, yani yatırdığı miktar on iki katına çıktı. Bunu aslında bir grafikte e, göstermek istediğimizde arz edildiğinden bu yana hem e, S and P beş yüz endeksine göre, hem BIST yüz endeksine göre, hem dolar T L kuruna ya da Türkiye'deki enflasyon oranlarına göre her zaman daha yukarıda bir performans göstermiş oluyor. Bu aslında benim için gurur verici bir şey çünkü biz bu alanda o tabuları yıktık ve olmaz denileni ortaya koyduk ve kullanıcılar da açıkçası daha önce buna sahip olamıyorken, bu alanı kullanamıyorken e, Artiox sayesinde parasını on iki katına katladı. Tabii buradaki sadece örnek bir e, rakam olduğunu söylemek gerekiyor. Çünkü sanat yatırımlarının bir diğer özelliği de orta uzun vadede önemli getiriler elde etmesi. Aynı zamanda da tabii yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ancak Artiox'ta arz edilen bütün eserler özenle seçilmiş eserler oluyor.
Nereden ulaşıyorlar size? Yani nasıl hesap açacaklar, ne yapıyorlar?
Ee, şöyle artiox nokta com ya da uygulama mağazalarından Artiox olarak arattıklarında uygulamalarımızı indirebiliyorlar. Üyelik çok kolay, mail adresleriyle şifre belirleyerek üye oluyorlar. Ardından Artiox cüzdanlarına para göndermeleri gerekiyor. Burada e, biz de diğer kripto para borsaları gibi, alım-satım platformları gibi müşterinin tanı politikasını uyguluyoruz. Kısaca süren bir dakikalık bir e, kimlik doğrulama e, talep ediyoruz. Hızlıca gerçekleştirdikten sonra kendilerine ait banka hesabından Artiox cüzdanlarına para transfer edebiliyorlar.
Burada biraz şunu anlatmanı rica edeceğim. Şimdi sanat eserine dedin ki hani erişebilenler var, erişemeyenler var ama erişenler için de burada özellikle yine de bir fırsat var mı?
Hı hı.
Neden cazip olmalı ya da olabilir e, parçalı sanat satımı? Biraz onu anlatır mısın? Yani çünkü bu sanat eserlerine ulaşmak e, belki ulaşanlar için de seçmek de bir yandan zor. Yani çok fazla e, sanatçı var. Hangisinin ne kadar değer getireceği çok bilinemeyebiliyor. Bazen kendi koleksiyonuna işte herhangi bir yatırımcı ya da sanatsever o bünyeye o eseri aldığında bakıyor ki Allah Allah yani hiç ilgi görmedi, hiç değerlenmedi vesaire gibi durumlar da oluşabiliyor. Aslında burada biraz hani üstü örtülü bir galeri hizmeti de gibi algılıyorum ben. Nasıl okumak gerekiyor sence?
Aslında dediğin konularda çok haklısın. Sanat eseri yatırımı yaparken hem geleneksel modellerde hem de yeni ortaya konulan modellerde eserin doğru seçilmesi çok önemli. Ee, burada da diğer finansal piyasalarda olduğu gibi oldukça e, riskli de bir alan olarak görebiliriz eğer eser doğru seçilemezse. Eserin doğru seçilmesi için de birçok farklı varyasyon var ki bu eseri daha da değerlendirsin. Bu nedir? Sanatçının kendisi, üretildiği yıl, üretildiği malzeme, saklanma koşulları. Bütün bunlar aslında o eserin ne kadar değer kazanacağını belirleyen unsurlardan bazıları.
Dolayısıyla sanat eseri yatırımcılığı yaparken sadece gözünüze hoş gelmesi e, tek kriter olmuyor. Az önce bahsettiğim birçok e, farklı kriter de bunları etkiliyor. Artıox tarafında kullanıcıya sunduğumuz aslında bir diğer dolaylı hizmet de bu olmuş oluyor. Biz bütün bu e, süreçleri kullanıcının önüne sanat eserini arz ediliyor e, konumuna getirene kadar sanat eseri bu süreçlerden geçmiş oluyor. Evet, bu sanat eseri iyi bir dönemde yapılmış, iyi bir sanatçının elinden çıkmış otantik bir eser, iyi saklanmış, iyi saklanmaya devam edeceğini Artıox garanti ediyor. E, bütün bunları eklediğimizde aslında Artıox kullanıcısı sadece uygulamada ya da web sitemizde kendisine güzel görünen eseri de seçebilir. Evet, grafiklerine bakabilir, fiyat geçmişine bakabilir, e, oradan bir analiz yapabilir. Bu tamamen kullanıcının kendisine kalmış bir e, seçim oluyor aslında.
Evet, burada çünkü hani şöyle de bir durum var. Zaten değerli olan eserler çok değerli ama hani şey gibi böyle biz diyoruz ya işte şirketler çok değerli ama belli bir artık e, hacme ve piyasa değerine ulaştıktan sonra ya buradan ne kadar daha değerlenebilir ki meselesi gündeme geliyor ya. Aslında herkes o daha hani bilinmeyen, daha işte genç sanatçı ya da yeni şirketleri bulmaya çalışıyor ve oradan da dediğin gibi hani belki getiri anlamında da en e, fazla getiriyi bulma arayışı var.
Evet.
İşte getiri maksimizasyonu. Dolayısıyla da hani orada da böyle bir e, belki de bir ayrıcalık diyelim ama sanat eserlerini saklamak da çok zor.
Evet, e, koleksiyoner tarafında eğer koleksiyonerseniz bütün az önce saydığım her şeyi hallettiğinizi düşünelim.
Bu konuda ne dersin?
İyi bir koleksiyonersiniz. Bir diğer problem de o eserleri saklamak. Bunun için uygun iklimlendirme koşulları gerekiyor. Tabii ki de güvenlik gerekiyor. E, gerekli zamanlarda gerekli bakımların yapılması gerekiyor. Aslında sanat eseri yatırımcılık keyifli olduğu kadar meşakkatli de bir iş. E, bütün konuları hallettiğinizde yine de sürekli bunlarla ilgilenmeniz gerekiyor. Tıpkı finansal piyasalarda ya da hisse yatırımcısı olacağınız zaman az önce bahsettim. Çok kıymetlenmiş şirket daha ne kadar kazandırabilir gibi düşünürken aslında orada getiri oranı az olsa da risk oranınız da çok düşük oluyor. Sanat eserlerinde de açıkçası böyle rüştünü ispatlamış, değerini ortaya koymuş bir sanat eseri yine değerlenecek ama gelişmekte olan genç bir sanatçının eseri kadar katlarca değerlenmeyebilir. Ama en azından şuna eminsiniz, asla değerini kaybetmeyecek.
Evet ve üzerine de e, belli bir oranda değil mi?
Ekliyor.
Hep bir e, getiri de sağlayabiliyor. Şimdi işin bu tarafı tabii Türkiye'de böyle e, bu en azından şu anda sizin yaptığınız daha yeni bilinen bir şey ama dünyada çok örneği var dedik. Biraz bize örnek verir misin? Yani burada şunu anlamaya çalışıyoruz elbette. Nereye gidiyor bu iş? Biraz hani böyle varlığa dayalı tokenizasyon dediğimiz iş önümüzdeki dönemde hani geleceği ne olabilir? Türkiye'de nasıl bir bakış açısı var mesela buraya?
E, varlığa dayalı tokenizasyon tarafında, gerçek dünyaların tokenize edilmesi tarafında tabii ki de E, araştırmalar oldukça ciddi, çarpıcı rakamlar ortaya koyuyor. Şöyle ki iki bin otuz yılında tokenize edilmiş gerçek dünya varlıklarının değerinin on trilyon dolara ulaşılacağı ifade ediliyor. Sanat tarafını bir tarafa bırakırsak, e, burada birçok ciddi araştırma raporları şunu gösteriyor. Yakın gelecekte özel şirketlerin birçoğu likit olmayan varlıklarını, e, ihraç edecek tokenleştirerek. Dolayısıyla yeni, e, kaynak edinecek, işlerini, e, daha da büyütmek için kullanacak. E, yani az önce bahsettiğim gibi on trilyon dolarlık bir büyüklük ciddi anlamda teknoloji ve finansın bu tarafta birleşmesiyle ortaya nasıl bir, e, büyüklük çıkaracağını gözler önüne seriyor.
Burada çünkü şunun için de sordum. Hani Türkiye'de yatırımcı mantalitesi değişmeye başladı. Ee, hani borsaya ciddi bir yatırımcı girdi. Burada işte hisse alıp satmak yerine artık uzun vadeli yatırım perspektifinde biliyorsun işte fonlardaki büyüklükleri konuşuyoruz ya da alternatif yatırım enstrümanlarındaki büyümeleri konuşuyoruz. Dolayısıyla hani biraz o açıdan merak ettim. Yani sanat yatırımına ilgi nasıl? Bu anlamda mesela sizin büyümeniz nasıl gelişti? Yani Türkiye'de sanata olan ilgi, bir yandan da bir sosyal sorumluluk tarafı da var işin. Yani biz hep böyle işte getiri diyoruz, işte girişim tarafı diyoruz ama şimdi sanatı desteklemek de çok kıymetli. Yani çok fazla genç sanatçı var bizim de etrafımızda ve bunlar kendilerine pazarda bulamıyor. Yani bir şekilde işte galerilere gidiyor. Galerilerde biliyorsun çok fazlaca aslında ücretler uygulanıyor.
Evet.
Dolayısıyla onların desteklenmesi için de kendilerine aslında biraz daha demokratik alanlarda bulması gerekiyor. Hani işin biraz o boyutunu merak ediyorum açıkçası.
Kesinlikle haklısın. Özellikle burada biz hep, e, oranlar, fiyatlar, kazançlar konuştuk. Bu aslında bence adaptasyonun ilk adımı. Artıox, evet, önce finansal bir kazanç elde etmek için gelen kullanıcıyı dönüştürüyor. Sanatla ilgilenmeye başlıyor. Siz yatırım yaptığınız bir enstrümanla ilgili haberler okudukça, onunla ilgili geçmiş, e, raporlar inceledikçe aslında o alanı da keşfetmiş oluyorsunuz. Artiox'un sosyal sorumluluk tarafında ben bununla da çok mutlu oluyorum. Ee, özellikle biz fuarlarda eserlerimizi fırsat buldukça sergiliyoruz. Kullanıcılarımız onlarla vakit geçirsinler istiyoruz. E, şu hikayeler benim çok hoşuma gidiyor. Ben daha önce hiç sanat fuarına gelmemiştim. E, girmeye çekiniyordum ya da ilgi alanım değildi. Ancak küçük de olsa bir yatırım yaptım. Şimdi buraya geldim. Ortak olduğum eserin yanındayım ve bu çok keyifliymiş. Ben birçok şey öğrendim buradan ve devam etmek istiyorum. Bu aslında dolaylı olarak şunu getirecek. Bu insanların sayısı art-, arttığında, bu yatırımcıların sayısı arttığında Türkiye'deki sanat ekosistemi de gelişiyor olacak. Oraya gel-, geldiğinde kıymetli eserin parçasıyken fuarı gezerken gelişmekte olan genç bir sanatçının eserini görüp, e, hoşuna gidebilir, ona katkı sağlayabilir. Bütün bunları topladığımızda ortaya önümüzdeki yıllarda belki daha güçlü bir sanat ekosistemi, E, daha iyi eserler üretebilen, daha rahat bir şekilde eser üretmeye devam edebilen genç sanatçılarımız ortaya çıkacak. Bu alanı da ıskalamamış olmam bence, e, çok isabetli oldu. Bunu da buradan s-, belirtmiş olalım.
Çünkü hani yurt dışında mesela bakıyorum sonuçta hani orada belki büyümek daha kolay. E, biliyorsun hani yatırım yapan kitle zaten çok büyük.
Evet.
E, bir şirket bile halka arz olduğunda zaten milyarlarca dolar liraya, milyarlarca dolara ulaşabiliyor değerlemeler anlamında. E, burada hani Habitat hep böyle sanki darmış gibi algılanıyor ama müthiş işler var, müthiş işler çıkıyor. E, ve tabii bu anlamda hani desteklenmesi de önemli. Peki önümüzdeki döneme ilişkin Artiox'la ilgili gelecekte hani var mı başka projeler? Biraz böyle projeksiyon verir misin? Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Tabii. E, dediğim gibi iki bin on dokuz yılında kurulmuş bir startup'ız. Her geçen gün büyümeye devam ediyoruz. Birçok farklı yatırım, e, turu başlattık ve tamamladık. Önümüzdeki süreçte, süreç içinde ise beni en çok heyecanlandıran taraf Avrupa açılımlarımız, e, global açılımlarımız. Şimdilik Hollanda'yla başlıyoruz ve Avrupa Birliği, e, çatısı altında müşteriler kabul etmeye başlayacağız yakın gelecekte. Bu beni oldukça heyecanlandırıyor çünkü biz aslında işin zor tarafını Türkiye'de bu ürünün çalıştığını kanıtlamış durumdayız. Şöyle ki Türkiye'de sanat yatırımcısı profili araştırması dahi yokken Avrupa'da bunlar sık sık yayınlanıyor ve yirmi bir, yirmi buçuk yaşına düşmüş durumda Avrupa'daki sanat yatırım, e, yaşı. Dolayısıyla çok heyecanlıyız. Orada çok daha geniş bir kitleye hızlıca hitap edebileceğimizi, e, düşünüyoruz. Yakın gelecekte de faaliyete başladığımızda aslında, e, bunun da karşılığını görmeyi umuyoruz.
İşin o bacağıyla desteklemek de zaten çok önemli. Çünkü Türk sanatçılar da keza öyle, Türk çok başarılı galericiler de keza öyle.
Hı hı.
Yurt dışında ciddi yerler ediniyorlar kendilerine. Bu anlamda da yolunuz açık olsun diyeyim ben. Çok teşekkür ederim geldiğin için Tuncay.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler her şey.
Sağ ol. Artiox kurucu ortağı Tuncay Dakdevir'i ağırladık. Sanat yatırımını konuştuk efendim. Varlık yönetiminde bir sonraki bölümde yine farklı konular ve konuklarla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.